Trafikten çekilmiş ya da bekleyen ödemelerden dolayı borçlara karşılık haciz edilen araçların toplandığı YEDİEMİN otoparkları araçlarla dolu. İzmit Sanayi Mahallesi'ndeki Doğan YEDİEMİN Otoparkı da bu araçlarla dolmuş durumda.
YEDİEMİN otoparklarında sadece otomobiller yok. İşte görmüş olduğunuz gibi belki de yüz binlerce motor hacizde olduğu için bağlı.
Değeri 100 milyonları bulan yüzlerce araç YEDİEMİN otoparkında çürümeye terk edilmiş vaziyette duruyor. İşletme sahipleri otoparkta bulunan ve uzun zamandır hiçbir girişimin yapılmadığı araçlardan dolayı şikayetçi olduklarını, araç sahiplerini aradıkları halde geri dönüş sağlamadıklarını dile getirdi.
Şu anda benim otoparklarımda aşağı yukarı 1000 tane araç bulunmakta. Bunu Türkiye geneline vurduğunuz zaman yüz binlerce araç yapıyor. Bu araçlar burada yattığı sürece devlet bunlardan bandrol alamıyor. Trafik sigortası kesemiyor. Bu araçların lastikleri değişmiyor. Tamirciye gidemiyor. Yani ben zarar ediyorum, devletimiz zarar ediyor. Aracın sahibi de zarar ediyor. Çünkü arabası her durduğu gün değer kaybına uğruyor. Çürüyor burada. Yani bunların bir an önce ele alınıp bu araçların tekrardan trafiğe çıkması gerek.
İkinci el piyasasının zamlandığı bu süreçte bu araçlar piyasaya çıkarsa ikinci el fiyatlar ciddi anlamda düşer mi?
Kesinlikle düşer. Çünkü Türkiye genelinde yüz binlerce araç otoparklarda bağlı duruyor şu anda. Bunlar tabii ki piyasaya ikinci ele girerse tabii ki fiyatları düşüreceğine inanıyorum.
Sadece sizin otoparkta 1000'e yakın araç olduğunu söylediniz. Bunların değeri ne kadardır şu an itibariyle?
Yani araç fiyatları yükseldi. Bizim elimizde şu anda 1 milyonluk, 1,5 milyonluk araç da var. İşte 50 bin liralık araç da var. Yani 100 bin liradan bir aracı değer bilseniz 1000 tane araç 100 milyar 100 bin lira yapar.